Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle birinci ünite ile ilgili olarak doğru mu yanlış mı? Yanlış ise doğrusu nedir etkinliğini gerçekleştireceğiz. Bu etkinlikler sayesinde dersimizin bir nevi genel tekrarını yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Ne diyor ilk soru? Gelişimsel süreç doğumla başlayıp yaşamın sonuna kadar devam eder diyor. Aman arkadaşlar bakın dikkat edin. Sınavlarda da sınav anındaki heyecanla bazen bu ifadeyi doğru kabul ediyorsunuz. Bildiğiniz gibi gelişimsel süreç doğumla başlayıp ifadesi yanlış. Gelişimsel süreç ne zaman başlıyor? Doğum öncesinden başlıyor. Tekrar ediyoruz. Doğum öncesinden başlar sevgili arkadaşlar. Demek ki bu ifade yanlıştır. İkinci ifademize bakalım. Bir insanın yaşamı boyunca başından geçen her şey onu geliştirir diyor. Şimdi hatırlayalım. Gelişimsel süreç birey için daima ne olmalıydı arkadaşlar? İlerleme sağlayan olmalıydı. Peki, yaşamımız boyunca başımızdan geçen her şey bizim için ilerleme sağlayıcı nitelikte midir? Elbette hayır. Mesela çocuk okula başlar, alfabeyi öğrenir. Bu gelişimsel sürecin bir parçasıdır. Doğru. Ama aynı çocuk okulda dikkat edin, küfretmeyi de öğrenebilir. Ya da çocuk bir gün okula giderken bir araba kazası geçirir, beyin hasarı oluşabilir. Haliyle gelişimsel süreçte bir insanın yaşamı boyunca dikkat edin, başından geçen her şey onu geliştirir ifadesi yanlıştır. Doğrusu ne olmalıdır? Gelişimsel süreç sadece ilerleme sağlayan şeylerle sınırlıdır. Peki hocam doğrusu ne olacaktı? Doğrusu şu olacak. Bir insanın yaşamı boyunca başından geçen her şey onu değiştirir olacak. Neden? Çünkü derslerimizde anlattığımız gibi gelişimsel süreç sadece ilerleme ama değişim dediğimizde ilerleme olduğu kadar gerileme, olumlu olduğu kadar olumsuz şeyleri de kapsar demiştik. Üçüncü sorumuza bakalım. Büyüme bir canlının sayıyla ifade edilebilen nicel değerlerindeki artış halidir diyor. Evet, bu zaten malum büyümenin tanımı. Büyüme neydi? Ağırlığın, uzunluğun, hacmin artışıydı arkadaşlar. Ki bunların hepsi sayıyla ifade edilebilen yani nicel değerlerdeki artış haliydi.
Dördüncü ifade, bir canlının olgunlaşması sadece fiziksel boyuttaki yeterlikleri içerir diyor. Düşünelim. Olgunlaşmak neydi arkadaşlar? Bir davranışı yapabilecek, dikkat edin, fiziksel ve bilişsel yeterliklerde. Hemen örnekleyelim. 3 yaşındaki çocuk neden 10 kiloluk ağırlığı kaldıramaz? Çünkü henüz, evet, fiziksel yeterliği yok. Peki 3 yaşındaki çocuk neden soyut düşünemez? Çünkü henüz bilişsel olgunluğu yeterli değil. Demek ki olgunlaşma sadece fiziksel yeterlikler değil, fiziksel olduğu kadar aynı zamanda bilişsel yeterlikleri de içerir. İşte bu nedenle dördüncü öncülde yanlıştır. Ne diyor? Sadece fiziksel boyut değil, aynı zamanda bilişsel boyutta olmalıdır arkadaşlar. Beşinci soru, bir davranışın öğrenilebilmesi için olgunlaşma gerekli ancak tek başına yeterli değildir diyor. Evet doğru. Biz hep ne anlattık? Öğrenmenin ön koşulu olgunlaşmadır. Dikkat edin. Öğrenmenin ön koşulu olgunlaşmadır. Ama olgunlaşma tek başına öğrenme için yeterli değildir. Bir şeyi öğrenebilmemiz için önce yeteri kadar olgunlaşmak, ardından uygun yaşantıya dahil olmak gerekir arkadaşlar. Haliyle buradaki ifade evet doğrudur. Altıncı ifademiz, henüz 4 yaşındaki bir çocuğun ablasından gördüğü halde ipliği iğneden geçirememesi yeterli olgunluk düzeyine ulaşmadığını gösterir diyor. Evet doğru. Burada ne var arkadaşlar? El, göz koordinasyonu. İpliği iğneden geçirebilmek için ne gerekir? El-göz koordinasyonu gerekir. Koordinasyon dediğimizde aklımıza hangi kavram geliyordu? Yine olgunlaşma kavramı geliyordu. Ufak bir çocuğa elbise alacağımız zaman mağazadaki tezgahtarın öncelikle çocuğun yaşını sorması olgunlaşma kavramı ile ilişkilidir diyor. Arkadaşlar çocuğa elbise alacağınız zaman ne istersiniz? Bedenine tam gelsin. Peki beden ölçüsü dediğimiz şey olgunlaşma mıdır, büyüme midir? Elbette büyümedir arkadaşlar. Demek ki olgunlaşma kavramıyla alakası yoktur. Buradaki durum ne ile ilgili olmalıdır arkadaşlarım? Büyüme kavramı ile ilgili olmalıdır. Zaten derslerimizden hatırlayın ne demiştik? Büyümenin değerlendirilmesinde kullanılan temel ölçüt kişinin yaşıdır. Neydi? Yaşa göre uzunluk, yaşa göre ağırlık, yaşa göre baş çevresi ve uzunluğa göre ağırlık olmak üzere 4 tane ölçütümüz vardı arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Olgunlaşma kültüre bağlı olarak ortaya çıkar diyor. Şimdi arkadaşlar aman dikkat edin. Hep söylediğimiz gibi olgunlaşma süreci öğrenme yaşantılarından bağımsızdır. Tekrar edelim. Olgunlaşma süreci öğrenme yaşantılarından bağımsızdır. Olgunlaşmayı kontrol eden şey kalıtımdır. Yani genetiktir. Yani biyolojik altyapımızdır sevgili arkadaşlar. Haliyle kültür öğrenme süreciyle alakalı bir kavramdır. Başka bir deyişle olgunlaşmanın kültüre bağlı olarak ortaya çıkması mümkün değildir. Çünkü olgunlaşma, tekrar ediyoruz. Neden sevgili arkadaşlar? Öğrenme yaşantılarından, evet, bağımsızdır sevgili arkadaşlar. İşte bu nedenle olgunlaşmanın kültüre bağlı olarak ortaya çıkması mümkün değildir. 9. sorumuza bakalım. Anne babanın çocukla nitelikli vakit geçirmesi halinde bu çocukların okul yaşantılarına arkadaşlarına göre daha başarılı olması hazır bulunuşluk kavramıyla açıklanabilir diyor. Şimdi arkadaşlar, bir kişinin hazır bulunuşluğu neleri kapsıyordu? Başlayalım. 1. Büyüme. 2. Olgunlaşma. 3. Önceki yaşantılar, yani geçmiş deneyimler, ön öğrenmeler. 4. İlgi, istek yani güdü, tutum özellikleri ve 5. Genel sağlık durumu. Haliyle anne babanın çocukla nitelikli vakit geçirmesi çocuğa bir yaşantı sağlar. Ve bu yaşantı gerçekten de çocuk uygun bir yaşantıya tabi kaldıysa, evet, okul hayatında arkadaşlarına göre daha başarılı olabilir. O halde çocuğun geçirdiği anne babayla nitelikli vakit geçirmesi, yani çocuğun ne geçirmesi? Evet, uygun yaşantı geçirmesi neyin bir parçasıdır? Evet, hazır bulunuşluk kavramının bir parçasıdır. 10. sorumuza bakalım. Göreve yeni başlayan bir öğretmenin öğrencilerin daha önceki bilgilerine aldırış etmeksizin doğrudan müfredat konularına göre hareket etmesi olgunlaşma sürecine aykırı bir kavramdır diyor. Arkadaşlar zaten bir önceki soruda anlattık. Bakın, önceki yaşantılar, ön bilgiler olgunlaşmanın değil, neyin parçasıdır? Hazır bulunuşluğun parçasıdır. Yani bu ifadede cevap olgunlaşma değil, ne olmalıdır? Hazır bulunuşluk olmalıdır. Haliyle bu ifademiz de yanlıştır. 11. ifadeye bakalım.
İnsanı geliştiren her şey diyor, aynı zamanda değiştirir. Ancak değiştiren her şeyi geliştirmeyebilir. Şimdi biz burada hep ne anlattık? Gelişim ve değişim ya da gelişme ve değişme dendiğinde neyi hatırlayacaktınız arkadaşlar? Gelişimsel süreç birey için daima olumlu iken değişim dediğimiz süreç olumlu olabileceği gibi olumsuz da olabilir demiştik. Şimdi 11. ifadeyi örnekle anlayalım. İnsanı geliştiren her şey. Mesela çocuk alfabeyi öğrendi. Bu gelişimsel sürecin bir parçasıdır. Peki çocuğun alfabeyi öğrenmesi onu aynı zamanda değiştirmiş midir? Elbette değiştirmiştir. Bakın aynı zamanda değişimin de bir parçasıdır. Demek ki insanı geliştiren her şey aynı zamanda ne yapar? Değiştirir. Bu doğru. Devam edelim. Ancak değiştiren her şeyi geliştirmeyebilir. Bakınız, değişimsel süreç birey için olumsuz da olabilir. Mesela az önceki örneği hatırlayın. Çocuk okula giderken kaza geçirdi, bir beyin hasarı meydana geldi. Ne oldu? Değişti. Peki gelişti mi? Hayır, değişmedi. Demek ki 11. ifade de doğrudur. Yani insan gelişiyorsa evet mutlaka değişiyordur. Ama değişiyorsa kesinlikle gelişiyordur diyemeyiz. Yani bu ifademiz de doğrudur sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Oradaki sorularımıza bakalım. Ne diyor 12. ifade? Her değişme bir gelişme içerir. Ancak her değişme bir gelişme içermez diyor. Hemen bakalım. Her değişme bir gelişme içerir. Şimdi arkadaşlar değişme olumlu olabileceği gibi olumsuz da olur. Doğru mu? Ama gelişme ne olmalıdır? Mutlaka olumlu olmalıdır. O halde az önceki örneği tekrar veriyoruz. Çocuk okula gidiyordu, kaza geçirdi, bir beyin hasarı meydana geldi. Bu bir değişme. Peki burada bir gelişme var mı? Hayır, yok. Zaten sorunun, ifadenin yanlış olduğunu hemen anladık. Ne diyor? Her değişme bir gelişme içerir diyor. Böyle bir şey mümkün değil. Bu ifade yanlıştır sevgili arkadaşlar. Doğrusu ne olmalıdır? Her gelişme bir değişme içerir. Ama her değişme bir gelişme içermez olmalıdır doğrusu arkadaşlarım. Haydi 13. ifadeye bakalım. İlgiler yaş ilerledikçe daha değişken hale gelir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Gelişimsel süreçteki temel kavramlardan biri de yaş olarak karşımıza çıkar. Pek çok şey yaşa bağlı düzenli bir sıra izler. İlgiler de sevgili arkadaşlar yaş ile açıklanması mümkün olan bir kavramdır. Ama doğrusu buradakinin tam tersidir. Küçük yaşlarda insanların ilgileri çok değişkendir. Mesela siz ufak bir çocuğa ne olmak istiyorsun diye sorduğunuzda size doktor olacağım der. Bir hafta sonra aynı soruyu sorduğunuzda öğretmen olacağım der. Bir hafta sonra polis olacağım demeye başlar. Çünkü çocukların ufak yaşlarda ilgileri çok değişkendir. Ama yaş ilerledikçe ilgiler daha durağan hale gelir. Mesela bunu Can hocanız size rehberlik dersinde anlatacak. Meslek seçimi yaparken önce yetenek sonra ilgi diyecek. Mesela neden sevgili arkadaşlar 6-7 yaşındaki bir çocuğun yapacağı meslek seçimi gerçekçi olamaz? Çünkü 6-7 yaşındaki bir çocuk henüz yetenek bilgilerinin tam olarak farkında değildir. Neden? Çünkü özellikle yetenek değil ama ilgiler çok değişkendir. Bunların stabil hale gelmesi ergenlik döneminde daha durağan hale gelmesi beklenir. Demek ki ilgiler yaş ilerledikçe değişken hale gelmez. Aksine daha durağan, daha sabit hale gelir sevgili arkadaşlar ki olması gereken budur. 14. ifade. İnsan her an mutlaka değişir diyor arkadaşlar. Şimdi az önce anlattık. Değişimsel süreç olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir demiştik. Peki, başınızdan geçebilecek bir olay ya iyidir ya kötüdür. Haliyle çocuğun alfabeyi öğrenmesi de onu geliştirir. Aynı zamanda değiştirir. Çocuğun kaza geçirmesi de onu değiştirir. Yani başımızdan geçen her şey bizi mutlaka ne yapar arkadaşlarım? Değiştirir. Demek ki bu ifade doğrudur. Mesela deseydi ki insan her an mutlaka gelişir deseydi bunu doğru kabul edemezdik arkadaşlar. 15. ifade, bir çocuğa elbise alırken biraz bol olsun seneye de giyer şeklinde düşünmek büyüme kavramı ile ilgilidir. Az önce söyledik, beden ölçüsü, ağırlık, uzunluk, hacim gibi ifadeler evet ne ile ilgilidir arkadaşlarım? Büyüme kavramıyla ilgilidir. 16. ifade, yaşam bir insanın doğum öncesinden başlayıp Ölünceye kadar devam eden tüm sürecini kapsar diyor. Evet doğru. Derslerimizde yaşam ve yaşantı arasındaki ayrımdan söz etmiştik. Ne dedik? Yaşantı doğumla başlar, yaşam doğum öncesinden başlar demiştik. Yani bir sperm ve bir yumurtanın birleşip zigot oluşması ana rahmine düştüğümüz an yaşamımız başlar ve bu süreç ölünceye kadar devam eder. Yani bu ifade doğrudur. 17. ifade büyüme iç organlarda da gerçekleşir diyor. Arkadaşlarım, şimdi büyümenin tanımı neydi? Ağırlığın, uzunluğun, hacmin artması. Yani sayıyla nicel olarak ifade edilen değerlerdeki artış haliydi. Bu bize büyümeyi anlatıyordu, kabul. Peki mesela parmağınızın uzunluğunu düşünün. Yeni doğmuş bir bebeğin parmak uzunluğu ile bir yetişkinin parmak uzunluğu şüphesiz ki aynı değil. Bu büyüme. Peki parmağınız uzarken derinin altındaki kas doku da uzuyor mu? Evet uzuyor. Peki oradaki damar uzuyor mu? Evet uzuyor. Ya da yeni doğmuş bir bebeğin beyninin hacmiyle bir yetişkinin beyninin hacmi aynı mı? Ya da yeni doğmuş bir bebeğin kalbinin hacmiyle, ağırlığıyla bir yetişkinin kalbinin hacmi, ağırlığı aynı mı? Elbette değil. O halde büyüme iç organlarda, kaslarda, dolaşım sisteminde de gerçekleşir. Yani ben size dersem ki kasların uzaması bu bir büyümedir. Ben size dersem ki kasların bir davranışı yapabilecek düzeye gelmesi, evet o olgunlaşmadır arkadaşlar. Ben size dersem ki bir organın kendinden bekleneni yerine getirmesi, bu olgunlaşmadır. Ama ben size dersem ki bir organın ağırlığının artması, bu elbette büyümedir. Yani evet, büyüme iç organlarda da gerçekleşir sevgili arkadaşlar. 18. ifade, belli bir yaşa kadar çocukların soyut düşünememesi yeterli büyümenin gerçekleşmemesiyle ilgilidir diyor. Artık söyledik, ne dedik? Büyüme, ağırlık, uzunluk, hacim, olgunlaşma, fiziksel ve bilişsel yeterlikler dedik. O halde çocukların belli bir yaşa kadar soyut düşünememelerinin büyümeyle hiçbir alakası yoktur. Bu tamamen bilişsel açıdan yeteri kadar olgunlaşmamayla alakalıdır. Yani buradaki ifade yanlıştır arkadaşlar. 19. Hafta sonu kursa gitmek istemeyen bir çocuğun ailesinin zoruyla kursa gönderilmesi Hazır bulunuşluğuna aykırıdır diyor. Hadi bir daha tekrar edelim. Hazır bulunuşluk neleri kapsar? Büyüme, olgunlaşma, önceki yaşantılar yani ön öğrenmeler, dikkat, ilgi, istek yani güdü, tutum ve genel sağlık durumu. Bakın ne diyoruz? İlgi, istek, tutum da hazır bulunuşluğun bir parçasıdır. Haliyle çocuğun bakın ne diyor? Kursa gitmek istemeyen diyor. İsteklilik hali neyin bir parçasıdır? Hazır bulunuşluğun bir parçasıdır. Yani buradaki ifade evet doğrudur. Çocuk istemiyorsa yapmaya zorlamak çocuğun hazır bulunuşluğuna aykırıdır sevgili arkadaşlar. Hareketli çocuklar akranlarına göre genellikle daha kiloludur diyor. Zaten bu çok basit bir mantıkla da çözülebilir. Hareket sizin enerji atımını sağlar, kalori yakmanızı sağlar. Hala daha kilolu değil, daha zayıf olmanızı sağlar. Bu ifadenin doğrusu zayıf olmalıdır. Bu ifade yanlıştır. Çok ağır çevresel koşullar olgunlaşma sürecini etkileyebilir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Lütfen artık şunu çok iyi anlayın. Şimdi söyleyeceğimin acabası yok. Olgunlaşma öğrenme yaşantılarından bağımsızdır. Evet doğru. Olgunlaşma öğrenme yaşantısından bağımsızdır. Mesela 3 yaşındaki çocuğa her gün eğitim vererek ipliği iğneden geçirmesini sağlayamazsınız. Sizin çocuğa verdiğiniz eğitim bir öğrenme yaşantısıdır. Ama öğrenme yaşantısıyla vaktinden önce olgunlaşma sağlayamazsınız. Peki hocam olgunlaşma çevreden tamamen bağımsız mıdır? Şimdi derslerde ne anlattık? Olgunlaşma olağan çevresel koşullardan bağımsızdır. Hangi çevresel? Olağan çevresel koşul. Mesela öğrenme yaşantısı, o da bir çevre etkisidir. Ama olağanüstü çevresel koşullar olgunlaşma sürecini etkileyebilir mi? Evet etkileyebilir. Neden? Hemen anlatalım. Olgunlaşmayı kontrol eden neydi? Kalıtım, yani genler. Peki misal radyoaktivite, radyasyon genetik kod üzerinde etki oluşturabilir mi? Evet oluşturabilir. Bu da olgunlaşma eğrisini etkiler. Demek ki olgunlaşma normal çevresel etkiden bağımsızdır. Olgunlaşma öğrenme yaşantılarından bağımsızdır. Ama olgunlaşma olağanüstü çevresel koşullardan, çok ağır çevresel koşullardan evet etkilenebilir sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, çok ağır çevresel koşullar evet olgunlaşma sürecini etkileyebilir. 22. ifade, her davranış değişikliği bir öğrenme kabul edilemez diyor. Arkadaşlar bakın, öğrenmenin tanımı neydi? Öğrenme Bir organizmanın davranışlarında yaşantılar yoluyla oluşan kalıcı ya da izli, yani nispeten kalıcı, görece kalıcı değişimlerdi. Yani evet, öğrenme bir davranış değişikliğidir ama her davranış değişikliği bir öğrenme değildir. Mesela alkolün tesiri altındaki bir insanın da davranışları değişir. Ya da çok yorulmuş, hasta bir insanın davranışları da değişebilir. Ama hasta insan iyileşince, yorgun kişi dinlenince ya da alkolün tesiri geçince kişinin davranışları yine eski haline döner. Bu nedenle her davranış değişikliği bir öğrenme kabul edilemez ifadesi doğrudur. Demek ki ne diyeceğiz? Öğrenme evet bir davranış değişikliğidir ama her davranış değişikliği bir öğrenme midir? Hayır. Her davranış değişikliği bir öğrenme değildir. Bedensel büyüme bedenimize biçim verir diyor. Biçim, şekil. Yani dışarıdan baktığınızda kişinin uzunluğu, ağırlığı, hacmi, omzunun genişliği, kolunun uzunluğu vesaire. Yani bir canlıya biçim, şekil veren şey onun nesidir? Ağırlık, uzunluk, hacmi yani büyümedir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Gelişim psikolojisinde yer alan temel kavramlarda kapsamı en geniş olanı olgunlaşmadır diyor. Bakın arkadaşlar, gelişimsel süreçte kapsamı en dar kavram büyüme, kapsamı en geniş kavram değişimdir, olgunlaşma değildir. Neden? Çünkü olgunlaşma neydi? Bir davranış yapabilecek bilişsel, fiziksel yeterlik, organın kendinden bekleneni yapabilmesiydi. Peki değişim neydi? Değişim başımızdan geçen her şey demekti. Olumlu şeyler de olumsuz şeyler. Yani her şeyi kapsıyordu. Haliyle gelişim psikolojisinde yer alan temel kavramlarda kapsamı en geniş olanı olgunlaşmadır ifadesi yanlıştır. Kapsamı en geniş kavram evet değişim olmalıdır sevgili arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. 25. Bir kişinin hazır bulunuşluğu sadece bilişsel süreçlerini kapsar diyor. Zaten az önce anlattık. Hazır bulunuşluk, büyüme, olgunlaşma, önceki yaşantılar, ilgi, istek, tutum, genel sağlık durumudur. Yani sadece bilişsel süreçlerini kapsar ifadesi yanlıştır. Hazır bulunuşluk şu anda sahip olduğunuz her şeyin toplamıdır. Evet, birinci ünite ile ilgili doğru mu yanlış mı etkinliğini burada tamamlıyoruz. Bir sonraki ünitede kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hep söylediğimiz gibi sevgili arkadaşlar, umut etmeye devam, umutla kalın.